Amerika'yı kim keşfetti? İlk kafada yanan ampul. Kristof Kolomb. Arkadaş, şimdi bakın bizi nasıl aklımızı başımızdan aldıklarını söyleyeyim. Bakıyorsunuz, e burada Olmek'i var mı? Var. Aztek'i var mı? Var. Toltek'i var mı? Var. Mayası var mı? Var. İnkası var mı? Var. Kızılderisi var mı? Var. Bakın altı tane ben medeniyet sayıyorum. Farklı kültür. Hepsi bilimsel, arkeolojik, her tür lojik olarak ispat edilmiş tarihsel olarak. Hepsinin hikayesi, her şey gerçek. Ama Amerika'yı Kristof Kolomb keşfetti diyoruz. Verdiğimiz cevap bu oluyor bakın. Kim keşfetti söyleyin. Kolomb keşfetmediyse kim keşfetti? Var mı cevabı olan? Bakın yok, cevabımız yok. Çünkü düşündürtmediler bize onu. Hani Amerika'yı Mayalar keşfetti.
Ben tarihi
Amerika'yı Olmekler keşfetti diyor muyuz? Hayır. Sizin bu soruya vereceğiniz cevabı bile subliminal olarak size ders diye okuttular. Sinemada gösterdiler. Çizgi filmde gösterdiler. Dergiye bastılar. Giydiğin tişörte bastı. Bunların hepsi bir proje arkadaşlar.